Zeki Usta merhaba. Bu yaptığın nedir? Bize açıklar mısın? Anlatır mısın?
Efendim bu üç boyutlu İtalyan boya. Renk olaraktan gümüş rengi diye geçer. Kodora. Markasını söylemeyeceğim. Markayla.
Reklam yapmıyoruz.
Evet. Bu üç boyutlu granit desenli üç boyutlu yıldız gibi parlayan Kodora. İtalyan boya.
Hemen kurur mu?
Bu on dakikada kurur. Alt zeminini çok düzgün yapmak gerekir. İşlemesine de çok iyi dikkat etmek lazım. Açık bırakmamak gerekir. Bu el fırçasıyla olur. Başka olmaz.
Değişik yöntemlerin de vardı.
Üç boyutlu.
Onları ne zamanlarda uygulamayı planlıyorsun?
Nereye efendim?
Ee, süngerli demiştin ya da fırçayla.
Onu yaptım mutfakta.
Tamam.
Üç boyutlu olarak da o sağdan soldan çektiğin zaman farkı buradan göreceksiniz. Mutfağa geçin.
Ustamız tam bir sanatçı. Şimdi mutfağa gidiyoruz.
Kapılar Stelyo.
Süngerli olan.
Özel yaptık kapıları.
Evet.